Yaşlı bir kadın tavukla evin içine girerken birden durup adresi aramaya başlar. Bu sırada bir kadınla çarpışır ve "Dikkat et yaşlı kadın, yavaş yürü" uyarısını yapar. Yaşlı kadın bacağını incitir ve der ki, "Kızım, sadece bir yer arıyorum." Diana cevap verir, "Belki de yanında getirdiğin o tavuğu satmak için pazara gidiyorsundur." Yaşlı kadın, "Hayır hanımefendi, bu tavuk satılık değil. Birini arıyorum." Diana, "Ne aradığın beni ilgilendirmiyor" der. "Senin gibi insanların köyden çıkmaması gerekiyor. Senin gibi insanlar şehri mahvediyor." Yaşlı kadın üzgün çantasını alıp uzaklaşır. Biraz sonra yaşlı kadın bir ofise gelir ve "Günaydın" der. Diana, "Yine sen mi?" der. "Burada pazar olmadığını söyledim." Yaşlı kadın, "Lütfen affet, doktor ile görüşmek için geldim" der. Diego. Diana sorar, "Onunla randevun var mı?" Yaşlı kadın cevap verir. "Hayır hanımefendi, sadece onu görmek istiyorum." "Daha önce randevu almalıydın. Almadığın için lütfen çık." Yaşlı kadın, "Lütfen, çok uzağa geldim" diye yalvarıyor. Diana, "Gerçekten görmek istersen beklemek zorundasın" diyor. Yaşlı kadın, "Ne kadar sürerse sürsün bekleyeceğim hanımefendi" diyor.